Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da S iki bin ile yanlayacağız arkadaşlar. Bol bol makas atacağız. Ya daha doğrusu yanlamaya çalışacağız diyelim. Şöyle göstereyim. Parklarımızı, farlarımızı falan hep aktif ettik. Üstümüzde açtık. Ve başka arkadaşlar da var. Biraz pingimiz yüksek vardı, onu söyleyelim. Görmüş olduğunuz gibi yine bir Honda geldi oraya. Ee, V P N'e girmiş için arkadaşlar biraz F P S'imiz, daha doğrusu pingimiz yüksek çıkabilir. Arada bir donma kasma olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle, şöyle dönelim, tamam. Evet, ufak bir lastiklerimizi ısıttık. Şimdi makasa hazırız. Sinyalimizi verdik. Yolumuza bağlandık. Çok güzel sesi var arkadaşlar. S iki bini bilen bilir. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Altı vites arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hop, yine güzel. İş, işten devam edelim. Biraz debriyaja basıyorum şu anda. Araç bir ısınsın. Şöyle devam edelim. Arkamda da Honda'nın diğer aracı var arkadaşlar. Ona yetişmeye çalışalım. Selamımızda lan arkadaş, nasıl bir şeye denk geldik? Ne oldu da böyle kaza yaptık anlamadım. Şu an tam bir aksiyona giriyoruz. İki Honda.
iki onda gidiyoruz şu anda, bakalım. Çok konuşmayacağım. Arkadaş da bayağı önümüze kırıyor. İşte biraz tehlikeli hareketler yapmaya çalışıyoruz. Çarpmasaydık çok daha iyi olacaktı. Öndeki abimiz de ya da kardeşimiz, artık tam olarak kim olduğunu bilmiyorum ama önümüze çok kırıyor. Yani ben de önüne kırabilirdim ama kırmadım. Pingimiz de yüksek çıkıyor zaten. Arada kaza yapıyoruz arkadaşlar. Kaza yapınca Honda'yı kaçırdık. Bayağı da puan yaptık bu arada. Şuradan devam edelim. Hatta biraz dışarıdan söyleyeyim iyice şey olsun. Lan geçeriz diye dışarıdan E T S ikide Assetto Corsa olsa süremiyorum arkadaşlar. Garip. O arkada mı kaldı?
Galiba arkada kaldı, aynen geldi. Evet. Beni izliyor mu bilmiyorum da yani inşallah denk geliriz bir yerde. Çok keyifli bir video olacak bizim için. Ve bu arada arkadaşlar kaza yaptırdım. Ping'den kaynaklı, inşallah beni izliyorsundur. Şöyle içten geçelim. Pingimiz arkadaşlar çok fazla artıyor. V P N'le girdiğimiz için iki yüz yetmiş pingimiz var yani. Ve öndeki araçlar da bazen yer değiştiriyor ping yüzünden. Evet. Kaza yaptı diye yavaşladım. Güzel yanlaya devam edelim. Böyle destek çıkmak lazım. O da Honda'cı, ben de Honda'cıyım. Gişelere kadar geldik bayağı. İşte S iki bin tam yanlama makinesi diye boşuna demiyorlar. Kontrolü o kadar zor ki aracın. Kolum ağrıdı. Çok fazla şey yapmayacağım. Sinyallerimiz falan güzel. Sağ kolum assetto corsa çok fazla yoruluyor ya.
Yine çok güzel bir yerden geçtim ama Honda'yı kaybettik bu arada. Hondacı gözükmüyor. Piste gitmiş olabilir. Daha görmedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi pinkten dolayı araçlar karşıya falan geçti. Bir şeyler oldu. Tamamen pinkten kaynaklı. Motor freniyle yavaşlasın aracımız. Burada bir yerde harita biti-, bitiyor diye biliyorum. O yüzden şu anda yavaşladım, bakalım nerede bitecek. Şöyle manzaraya karşı gayet güzel bir yolculuk oldu. Daha gitmiyor herhalde. Ben şurada bir yere durayım da piste gidelim. Hondacı da kaybettik. Arkadaşlar piste geldik. E, bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Büyük ihtimalle on dakika bile geçmeyecektir. E, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hondacı arkadaşlara teşekkür ederim. Eğer bu video yarın bir gün bir yerde denk gelir de görürse. E, güzel bir aksiyon oldu benim için de. Araçta öğrenmiş oldum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.